Evet dostlar, merhaba. Bugün değişiklik yapıp videomuza arabanın içinden başlıyoruz. Neden arabanın içinden başlıyoruz? Çünkü hepinizin bildiği gibi Model Y birçok kişi tarafından test edildi, çekildi, detayları verildi, bir sürü detayı konuşuldu. Ben de bu sefer videoyu direkt otomobilin içinden başlatmak istedim. Videoya başlamadan önce bir şey deneyeceğim kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir de tabii ki her zamanki ricam şudur. Bu otomobili kullanan arkadaşlar lütfen bu videonun altına yorumlarını belirtsinler. Bu hepimiz için çok önemli. Benim için de çok önemli. Bu otomobili almak isteyenler için de çok önemli. Ee, şu anda kullandığım araç Model Y arka itişli versiyonu. Bunu çok merak ediyordum. Çünkü e, çift motorlu dört çekerli versiyonu zaten kullanmıştım. Yani gidişi e, inanılmaz. Yani hepimizin bildiği gibi <laughs> inanılmaz e, bir gidişi var otomobilin. Ancak bunu çok merak ediyordum. Arka itişli biliyorsunuz en uygun versiyonu. E, bu en uygun versiyonu olmasından kaynaklı da çok tercih edildi. Çok fazla e, ilgi gördü. E, Türkiye'de ilgi görmesinin en başlıca nedeni tabii ki e, otomobilin fiyatı. E, şu anda bu otomobili e, baz olarak, yani herhangi bir opsiyon eklemeden bir sekiz yüz elli bir dokuz yüz civarına biliyorsunuz alabiliyoruz. Yani Model Y'lerin anlatılacak aslında çok bir özelliği yok. En büyük özelliği biliyorsunuz Tesla'ların zaten yazılımı ve mobilitesi. Ee, bu çok etkileyici Tesla'larda. Devasa bir ön ekranımız var zaten, görmüş olduğunuz gibi buradan her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Tamamen Tesla'nın yaptığı bir yazılım var şu anda otomobilde ve her şeyle çok hızlı ve e, tepkili çalışıyor. Arkada bağımsız süspansiyonları var. Şu anda üstünde on dokuz inç jantları var. E, diğer modellerine göre tabii ki on dokuz inç jantla geliyor bunlar. Ya biraz sert, e, çok yumuşak bir otomobil olduğunu söyleyemem. E, ancak tabii ki araçta dinamik, sürüş dinamiklerinden biraz bahsedersem, sürüş dinamiklerinde e, yol tutuşu fena değil. E, tabii ki çift motorlu versiyonu dört çekerli olmasından sebep buna göre biraz daha e, çok çok daha iyi bir yol tutuşu var. Hatta biraz daha da değil, çok çok daha iyi bir yol tutuşu var. Ancak genel kanı tabii ki Model Y'lerin yol tutuşlarının e, mükemmel olduğu yönde değil. E, mükemmel olduğunu söyleyemem. E, ancak e, tepkili bir direksiyonu var ki bu direksiyonun tepkilerini yine orta konsoldan ayarlayabiliyorsunuz. Yalıtımına gelirsek araçta tabii ki camlarda çift cam kullanılmış. Bu da tabii ki çok sessiz bir otomobil e, size sunuyor. E zaten elektrikli otomobil olmasından sebep zaten e, sessiz. Üstüne bir de çift cam teknolojisiyle gerçekten e, sessiz bir otomobil Onu söyleyebilirim ama aracın içindeki trim sesi değil ama arka bagajdaki pandizot ve arka bagajdaki kullanılan materyallerden dolayı biraz arkada tıkırtı sesi duyabiliyorsunuz. Onun dışında görüş açılarımız zaten çok net. Ee, yani bu beni bu otomobilde eksi olarak benim gördüğüm ve hissettiğim, bu otomobilin büyüklüğüne göre, e, gövde büyüklüğüne göre, uzunluğuna göre yan aynalar bence bir tık daha büyük olmalı. Yan aynalar bence küçük. Her ne kadar iyi ayarlasanız da kör noktada e, kalabiliyor bazen e, bazı noktalar. Biliyorsunuz otomobil çok sade. E, herhangi bir tuş yok. Hatta neredeyse sıfır denecek e, boyutta. Her şeyi şu orta ekrandan halledebiliyorsunuz. Bu çok tartışılır bir konu bu arada. Benim de e, zaman zaman arkadaşlarımla, çevremle konuştuğum bir konu. Yani biliyorsunuz otomobilde, otomobil kullanırken telefonla konuşmak yasak ve e, gerçekten te- e, trafiği tehlikeye atacak bir durum. Ancak bu otomobil bence, ya daha doğrusu bu şekilde yapılan tüm otomobillerden bahsedeyim. Yani bütün kontrollerin bir ekranda olması bence telefonla konuşmaktan çok daha tehlikeli bir durum. Bunu zaten yakında Avrupa Birliği bence el atacak bu duruma. Zaten çalışmaları da var diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. E, yanlışsam da düzeltin. E, bu ekrandaki tuşsuz hadiseyi e, dengelemeye çalışıyorlar. Yani hem tuşlu, biraz tuş olması gerekiyor, hem de dokunmatik olması lazım. Çünkü dokunmatik ekrana ne kadar hakim de olsanız, otomobili kendiniz e, kullanan, işte uzun süredir kullanan bu otomobili biri de olsanız, hakim de olsanız ekrana, sonuçta gözünüzü ayırmak zorunda kaldığınız devasa bir ekran var burada. Ama tuş hadisesinde tabii ki bakmasanız da tuşun yerini gördüğünüz ve bildiğiniz için hemen e, müdahale edebiliyorsunuz. Ancak bu araçta e, böyle bir müdahale yapamıyorsunuz çünkü mutlaka bakmak zorundasınız. E, trafikteki sürüşü etkiliyor ve tehlikeye atabiliyor. E, ben yüzde yüz bu kadar tuşsuz bir e, otomobil teknolojisine karşıyım arkadaşlar. E, bu konuda da sizin fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Eğer benimle aynı fikirdeyseniz veya karşı fikirdeyseniz de bu videonun altına lütfen belirtin. Hızlanmasına geldiğimizde de tatmin edici bir hızlanması var. E, sıfır yüzünü daha henüz ölçmedim ama e, fabrika verisi yedi saniyenin biraz üstünde veriyor hızlanmasını. Beğendiğim ve beğenmediğim özelliklerinden biraz bahsedeyim size. Çünkü dediğim gibi bu aracın çok fazla videosu çekildi, çok fazla testi yapıldı. Herkesin kendine göre bir tabii ki fikri oluştu. Ben de kendi fikirlerimi size biraz aktarmak istiyorum burada. Ya şöyle söyleyeyim size, aracın beğendiğim özellikleri zaten bu Tesla özelinde ben söyleyeyim beğendiğim özelliklerini. Yani biliyorsunuz Tesla yazılımıyla, mobilitesiyle dünyada bu konuyu en farklı seviyeye çıkartmış otomobil markalarından bir tanesi. E, tabii ki otomobili kullandığınız zaman da bunu hissediyorsunuz.
Her şey bu ekranda ve ayrıca cep telefonunuzda uygulamadan aracınızın her şeyini kontrol edebiliyorsunuz. E, ve bu mobilite konusunda ve yazılım anlamında gerçekten Tesla kullanıcısı, kullanıcı dostu bir otomobil. E, bunu da beğendiğim özellikler arasında koyabiliriz. İkinci beğendiğim özelliği ise Model Y'nin özellikle e, iç hacmin genişliği e, ve gerçekten bagajı hacminin çok büyük olması. iki bin yüz litreden fazla bir bagaj hacmi var arkadaşlar. Ön tarafta da bagaj var. Ee, yani geniş bir aileniz varsa, elektrikli bir otomobil istiyorsanız, bu fiyatlarda bir şeye bakıyorsanız, mobilite de önemli bir konu diyorsanız, evet, Tesla Model Y gerçekten bu konuda bütün sizin ihtiyacınızı karşılayabilir bir otomobil olarak karşınıza çıkıyor. Ee, onun dışında beğendiğim özelliklerinden biri bu sade tasarım. Biliyorsunuz ben her videomda da söylüyorum. Sade tasarım gerçekten benim en beğendiğim özelliklerden, özelliklerden bir tanesi. Burada da zaten gördüğünüz gibi bir direksiyonumuz var, bir ekranımız var. Başka da hiçbir şey yok. Tamamen ee, sade, şık bir tasarım. Ha, bunu ben beğeniyorum Tesla'larda. Tabii ki bu tartışılır bir konu. Dediğim gibi ee, bu çünkü çok göreceli bir kavram. Ama benim bu Tesla'larda, Model Y'de de aynı şekilde beğendiğim sade tasarım e, hoşuma giden yönlerinden bir tanesi. Beğenmediğim yönlerine gelirsek, e, direksiyon dönüş açıları beni çok hayal kırıklığına uğratıyor. Gerçekten çok kısıtlı bir dönüş açısı var direksiyonun. Ee, özellikle dar alanlarda en az iki üç manevra yapmanız gerekiyor maalesef. Ya bu konu benim en hoşlanmadığım noktalardan bir tanesi oldu bu araçta. İkincisi, e, otomobil sert. Yani çok yumuşak bir otomobil değil ve her şeyi kabin içine size e, yansıtıyor. Özellikle yoldan gelen çukurlar, e, tümsekler direkt kabine, yani direksiyona size e, yansıyor. Bu konu sevmediğim özelliklerinden bir tanesi. Ee, üçüncüsü ise yan aynalar. Dediğim gibi bu gövdeye bu yan aynalar bence küçük. Daha büyük yan aynalar kullanılabilirmiş, olabilirmiş. Ya dediğim gibi Model Y'nin arkadan itişli versiyonunu e, merak ediyordum. Özellikle bir performansını merak ediyordum. İki yol tutuşunu merak ediyordum. E, yol tutuşu olması gerektiğinin bir tık üstünde. E, dört çekeriyle karşılaştırdığımızda tabii ki çok farklı. İkincisi performansıydı. E, performansı da olması gerektiği gibi gerçekten bu iki, iki tona yakın bir ağırlığı var biliyorsunuz bu aracın. E, yüz elli dokuz kilowattlık bir güç de bu otomobili gayet bir yerden bir yere çok rahat taşıyor.
Hızlanması olsun, işte, e, kalkışı olsun. O konuda keyifli bir otomobil. E, şarj konusuna gelirsem de aldığım tabii ki Tesla'nın test aracı olduğu için ben Tesla'nın hızlı şarj istasyonlarında şarj ediyorum aracı. yüzde otuz ikide yüz yirmi beş kilometrelik bir menzil sunuyor şu anda araç bana. Şimdi şarj istasyonuna gidiyorum. Ee, Emaar'ın içinde bulunan, Emaar A V M'nin içinde bulunan Tesla'nın hızlı süper şarjlarına gidiyorum ve orada şarj edeceğim aracı. Evet, dediğim gibi, e, çok fazla uzun bir video çekmeyeceğimi söylemiştim. Çünkü çok fazla videosu var bu aracın. Ben kendi kullandığımdaki hissiyatlarımı ve, e, fikirlerimi size aktarmak istedim. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan bir şey deneyeceğim kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı ve bu otomobili, yani Model Y arkadan itişliği kullanan arkadaşları bu videonun altına bekliyorum. Yorumlarınızı, kullanım deneyimlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.